Arkadaş adres soruyoruz, kimse adres bilmiyor ya. Bu nasıl millet ya? Bunlar yaşadıkları yeri bile tanımıyorlar ya. Burası Holosiivskyi National Natural Park. Yine şehir içinde orman gibi bir yer. Ee, az evvelki üniversite Botanik Garden'ın hemen yukarısında iki yüz on iki numaradan indiğiniz zaman hemen durağın arka tarafında. Arkadaş yok böyle bir şey ya. Şehrin göbeğinde, bizim İstanbul'da böyle bir şey bulabilir misin? Asla. Ancak işte Beykoz'a falan gideceksin. Ya oradakiler de buradaki gibi değil yani. Maskemizi çıkartabiliriz. Kimsecikler yok. İnanın ne olursa olsun maske takıyorum. Adamların umurunda değil. İşi aşmış bunlar. Sadece kapalı yerde maske takıyorlar. O da işte maske takmaksa. Dostlar alışverişte görsün. Of arkadaş bu ne ya? Mükemmel bir kuş sesleri. Dizimde menisküs var. Yani buna, buna rağmen gezmekten vazgeçemiyorum. Çünkü bu bir tutku. Buna artık kendinizi kaptırdınız mı bir daha durduramazsınız kendinizi. iki bin yedi yılından beri geziyorum. Dünyada gezmediğim yer kalmadı. Sanırım elli yedi ülke. Eşimin memleketi olduğu için burayı daha fazla geziyorum her geldiğimde. O çalışıyor, iki gün çalışıyor, iki gün dinleniyor. O iki gün çalışırken ben de gezerek değerlendiriyorum. Araba yolu da var aynı zamanda. Az evvel araba yoluna girmedim. Bilerek dedim patikadan gideyim.
Ha, burada bir göl var galiba yanılmıyorsam. Harika bir görüntü var. Zipline yapıyorlar sanırım. Amcam ortada kalmış. Kurbağa sesini duyuyor musunuz? Ne yapmışlar buraya? Kaymak için bir şey yapmışlar ama. İçecek, büfe servisi ve oturmak için yerler var. İlginç. Aha. Ördek kardeş. Krallar yukarıdan seyredermiş. O da o misal.
Evet, bugünkü park maceramız da burada bitiyor. Holosiivskyi National Natural Park. Diğer taraftan çıktık. Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Görüşmek üzere.